Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle BIOS'tan T P M iki nokta sıfır desteği olmayan bilgisayarlarımıza Windows on bir nasıl kuracağımızı göstereceğim arkadaşlar. Bir nevi bilgisayarlarımıza format nasıl atılır videosu da olacak. Yani iki videoyu aynı anda yapmış olacağız. Hazırsanız hep beraber işlemlere başlayalım sevgili dostlar. Öncelikle bir önceki videoda Windows on bir U S B'sini hazırlama ve Secure Boot T P M iki nokta sıfır destekli olmayan bilgisayarlara Rufus'tan Windows on bir U S B'si nasıl hazırlanır detaylı bir şekilde anlatmıştım. Eğer videoyu izlemediyseniz videoyu izleyip Windows U S B'sini hazırlayıp gelip işlemlere devam edebiliriz. Bildiğiniz gibi e, BIOS'a girmek için tuş kombinasyonu gerekiyor. Yani bu F iki olur, Del olur. Her bilgisayarın e, BIOS tuşu farklıdır. Bunu araştırıp öğrenebilirsiniz. Bazı dostlar bu şekilde tuş kombinasyonuyla giremiyorlar. Bugün sizler için tuş kombinasyonu olmadan kolay bir şekilde BIOS'a nasıl girilir onu göstereceğim sevgili arkadaşlar. Hazırsanız işlemlere başlıyorum. Yapmamız gereken ilk önceki işlem arkadaşlar, BIOS'a girmek için e, bu Windows on bir, Windows on hepsi aynıdır. Değişen hiçbir şey yok. Ayarlar. Burada kurtarma, geliştirici seçenekleri. Bu işlem uzun süren bir işlemdir arkadaşlar. Bu işlem için en az iki saatinizi ayırmanızı öneririm. Kurduğum Windows on bir bütün, e, neredeyse bütün bilgisayarlara kurulabilir bir sistem şu anda. Burada sorunu gider diyeceğiz arkadaşlar. Burada hazırladığımız U S B'sini, e, Windows U S B'sini bilgisayarımıza takabiliriz arkadaşlar. sıfır iki portuna takıyoruz. Sorunu gider. Geliştirici seçenekler, U E F I donanım yazılım ayarları arkadaşlar. Buraya tıkladığımızda BIOS'a girmiş olacağız. Tıklayıp yeniden başlat deyince ve BIOS'a girmiş olacağız. Gördüğünüz arkadaşlar, gördüğünüz üzere, e, BIOS menüsüne geldik. Burada yapmamız gereken ilk işlem şu arkadaşlar. Burada tuş kombinasyonuyla bildiğimiz yani sağa sola yukarı aşağı olan tuşlarıyla Security menüsüne gelip yapmamız gereken Secure Boot. Gördüğünüz gibi Enable. Yani Enable yani açık şu anda. Eğer açıksa biz bunu bypass etmiştik Windows U S B'sini hazırlarken Rufus'ta. O yüzden çünkü bazı bilgisayarlar desteklemiyor demiştik ya, T P M iki nokta sıfır ve Secure Boot'u desteklemiyor. Burada şu anda açık. Biz bunu kapalı şekilde getireceğiz. Biz bunu en üstüne gelin, Enter'a basın, disable yapacağız. Buradaki işlemleri bitirdikten sonra tuş kombinasyonuyla boot menüsüne gidiyoruz. Burada gördüğünüz gibi yukarıda boot yazıyor. Boot menüsüne geldikten sonra arkadaşlar boot menüsünde daha önce hazırladığımız U S B dosyasını burada gördüğünüz mesela en e, neredeyse bizimkisi şu anda burada SanDisk Cruze yazıyor zaten U S B H D D yazan Windows'un üst seviye Windows bire yani birinci sıraya taşıyoruz. Bunu da E, F altı tuşuyla F altı ve F beş ile yukarı aşağı, F beş aşağı, F altı yukarı. Burada F altı ile U S B olan hazırladığımız U S B birinci sıraya getiriyoruz arkadaşlar. F altı ile de F beş ile aşağı, F altı yukarı. Getirdikten sonra yapmamız gereken işlem şu. F on ile kaydet deyip, e, F ona tıklayıp çıkan pencereye yes deyip işlemi bitiriyoruz. Ve Windows on birin yüklemesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet, Windows on bir kurma menüsü geldi önümüze. Burada yapmamız gereken, e, şu hiçbir şey ayarını ellemeden Türkçe Q klavye Türkiye deyip sonraki diyoruz. Şimdi yükle deyip ikinci adıma geçmesini bekliyoruz. Burada karşımıza gelen kullanıcı sözleşmesini kabul edip şu tiki tıklayıp sonradan deyince burada, e, burası önemli arkadaşlar. Eğer buraya direkt şu anda kullandığınız verilerin üstüne yük-, yazmak istiyorsanız bu yukarıdakini, ama eğer bilgisayarınızı format atıp sıfırdan kurmak istiyorsanız şu aşağıdakini ve ben şu aşağıdakini öneriyorum. Tıklayıp burada bölümleri sileceğiz arkadaşlar. Bilgisayarımızın içinde olan bölümleri teker teker hepsini silelim. Windows on bir haricinde yüklü olan bütün, e, U S B'leriniz ne varsa burada eğer silerseniz hepsi silinecek yani. O yüzden daha önce işlemlere başlamadan önce bilgisayarınızda önemli verileriniz varsa tabii ki hepsini yedekleyin. Yoksa buradaki bütün bölümlerinizi tabii sıfırdan kurduğumuz için her şey silinecek. Ben buradaki bütün her şeyi biçimlendirip siliyorum. Şu anda tek bölüm bıraktım ben. Siz tabii silmek istediğiniz bölümleri ona göre sil-, hazırlayacaksınız. Ben burada sonraki deyince Windows on biri kurmak istediğim bölüme devam ediyoruz. Burada do-, program kendine göre, yani Windows kendine göre bölümleri hazırlayacak. Windows dosyaları kopyalanıyor. Windows kurulum için hazırlanıyor. Bunlar, bu biraz uzun sürecek bir işlemdir arkadaşlar. Sabırla bitmesini bekleyin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dosyalar şu anda yüzde yetmiş bir hazırlanıyor. Dediğim gibi bu işlem biraz uzun sürecek. Videoyu duraksatarak, e, devam ediyorum ki video çok uzun olmasın. Bu yüzde yüze geldiği zaman videoyu tekrar baştan başlatacağım arkadaşlar. Windows on birinizi yükledikten sonra arkadaşlar eğer Secure Boot'u tekrar açmak istiyorsanız aynı anlattığım şekilde BIOS'a gidip Secure Boot'u enable yaptıktan sonra F on tuşuna basıp ayarları kaydetip, yani F on ayarları kaydediyor. F on Enter tıklayıp BIOS'tan çıkacaksınız zaten o anda. Anda dosya kurulum için, e, hazırlığımız yüzde doksan beşe geldi. Neredeyse bitmek üzere. Sabırla bitmesini bekleyin. Ve doldu. Şu anda başka bir aşama geçecek. Windows'un devam edebilmesi için bilgisayarınızın tekrar başlatması gerekiyor. Ve bilgisayarımızın kurulum aşamasına gelmesini sabırla bekleyelim arkadaşlar. Ve karşınızda Windows on bir sevgili dostlar.
Böylelikle Windows on biri bilgisayarımıza yüklemiş oluyoruz arkadaşlar. Bundan sonraki adımlar normal kurulum işi. Buradan e, Türkiye deyip devam ediyoruz. Q klavye. İkinci bir klavye eklemek istiyorsanız ben atla diyorum, eklemeyeceğim. Arkadaşlar burada bildiğiniz normal kurulumu, yani yapmamız gereken normal kurulumu aynı şeyin devam ediyor. Yani adımları takip ederek siz de yani basit bir şekilde bunu yapabilirsiniz. Adımları takip edin yeter ki. Bu işlem sırasında arkadaşlar bilgisayarınız mutlaka şarja takılıp kalsın. Burada arkadaşlar bilgisayarınıza bir isim verebilirsiniz. Ben şu anda atla diyeyim. Daha sonra düzenleyebilirsiniz. Burada Microsoft hesabınız varsa Microsoft hesabınıza girin. Yoksa yeni bir hesap oluşturmanız gerekiyor. Ben burada Microsoft hesabıma giriyorum. Burada parolanızı girmeniz gerekiyor. Devam oluşturmanız gerekiyor. Pinimizi oluşturalım. Burada buraya tiki tıklayarak harf ve simge de ekleyebilirsiniz. Ben tiki tıklayarak. Burada eski bilgisayarınıza e, geri kalanları yüklemek istiyor musunuz falan diye bir şey. Ben yeniden sıfırla bir cihaz kurmak için devam edeceğim. İleri. Burada e, size gizlilik ayarlarınızı soruyor. Ben konumu kapatıyorum. Cihazımı bul kapatıyorum. Ben bunları hepsini neredeyse çoğunu kapatıyorum zaten. Hepsini de kapatıyorum. Reklam falan. Siz, bu size kalmış olan bir şey. İsterseniz kabul edersiniz, isterseniz kabul edin, e, kapatın. Burada bilgisayarınızı hangi e, amaçla kullanacağınızı soruyor. Ben burada dosyalarınızı e, Google Drive'a kabul e, kaydetmenizi istiyor musunuz? Hayır, ben hayır deyip ileri diyorum. Güncellemeleri denetliyor. Ve artık bilgisayarımız şu anda kurulum aşaması bitti. Açma aşamasına geçecek. Bütün güncellemeleri denetledikten sonra açacak arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi Windows on birimiz yüklendi. Açılış ekranı geldi. Bu aşamadan sonra sevgili dostlar hemen e, bilgisayarınızın kurulum aşamasındayken şu aşamada hemen güncellemelerinizi falan yapın. Hemen bilgisayarınızı hemen yüklemeyin. Bir yarım saat kırk beş dakika bile bilgisayarınızı rahat bırakın. Ne oyun ve benzeri şeyleri hemen yüklemeyin. Yoksa gerekli olan programlarınızı kurup Windows on birinizi kullanabilirsiniz. E, videomuz bu kadar sevgili dostlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanala abone olursanız beni sevindirmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.